Ardından böyle kalırım çilede. Nasibim var mı? Hadi git, anılarla oyalanırım maziye. Gözlerim dalmış, o hep gönlümdeydi, orada kalacak. Baharım gelmeden yolda kalacak. Anladım ayrılık sonum olacak. Allah'ım yardım et, nasıl olacak?
Ah bu çalan şarkımız yarim yarim, eski bir anı şimdi. Ben gelinindim senin yarim yarim, damadım nerede şimdi? Neyleyim baharımı, hazanımı, sevda çiçeğim solmuş. Bir yanan kalp vardı senin için, gittiğin gün o durmuş.
Ben seni sevemem, yasak çiçeğim. Biten her şey gibi tükeneceğim.
Seni bir seversem bir gün ansızın öleceğim.
kalbimden kendini al da öyle git.
Ah bu çalan şarkımız yarim yarim, eski bir anı şimdi. Sen gelinimdin benim yarim yarim, damadın nerede şimdi?
Neyleyim baharımı, hazanımı, sevda çiçeğim solmuş. Bir yanan kalp vardı senin için, gittiğin gün o durmuş.
Ah bu çalan şarkımız yarim yarim, eski bir anı şimdi. Sen gelinimdin benim yarim yarim, damadın nerede şimdi?
Yarın on ikide hazır ol. Şoför seni almaya gelecek. Ne kuruyorsun kafanda? Gerçek bir aile olduğumuzu mu sanıyorsun? Ya da yuva kuracağımızı falan.
Ben size soruyor muyum niye sevmek, sevilmek varken kendinize bir damızlık arıyorsunuz diye? Kabullendim diyorum değil mi?
Sözleşmeye cayma bedeli ekle. Taraflardan herhangi biri uymadığı takdirde beş milyon manevi tazminat ödeyecek.
Biz buraya niye geldik?
Dedim ya, o parayı gerçekten hak ediyor musun bilmem lazım.
Anlamadım.
Kısır mısın değil misin onun cevabını almaya geldik.
Bu insanlar kendilerine gelin değil, damızlık istiyorlar herhalde. Cihan Develioğlu.
Ben bunun gerçek bir evlilik olmayacağını zaten biliyordum. Senden sevgi ya da ilgi asla beklemiyorum. Ama ben böylesini senin gibi taş kalpli bir adamdan bile ummazdım. Her ne olursa olsun senin karşında insan var. Böyle davranamazsın.
Ne oldu? Sana dokunacağımı, kocammış gibi davranacağımı mı sandın? Bu mu zoruna gitti? Evlilik anlaşması yapalım diye sen bana geldin. Benden para istedin. Tamam dedim. Kabul ettim. Az önce de kendin söyledin. Bu gerçek bir evlilik değil.
Bundan söz etmiyorum ben zaten.
Bahse değecek başka bir konu yok. Bu evde oturacaksın. Rahat bir yaşamın keyfini süreceksin. Benim çocuğumu burada doğurup burada büyüteceksin. Senin görevin bu kadar. Ve hayatımdaki yerim bu kadar. Anlaşılmayan başka bir şey kalmamıştır sanırım. Yarın on ikide hazır ol. Benimle evlenmek için para mı istiyorsun? Develioğlu soy ismini almak. Bu konağa gelmek sana yetmiyor mu?
Ben size soruyor muyum niye sevmek, sevilmek varken kendinize bir damızlık arıyorsunuz diye? Kabullendim diyorum değil mi?
Sen genç bir kızsın. Bu teklifle kendini ne kadar küçük düşürdüğünün farkındasın değil mi?
Benim olduğum yerden kendinizi görseydiniz, benden çok kendinizi acırdınız.
Benim şikayet ettiğim yok. Sen evleneceksin. Yuva kuracaksın diye ben çok mutlu oluyorum. Sen bana yük olur musun hiç?
Allah'ım nasıl yapacağım? Kül olmadan bu cehennemin içinden nasıl çıkacağım? Tek dayanağım sensin. Yardım et bana ya Rabbi.
Abla, ne işi var Cihan Bey'in burada?
Bilmiyorum ki, anlamadım.
Vallahi şaştım kaldım. Gerdek gecesi gelini evde bırakmış gelmiş. Görülmüş şey değil.
Hayırdır kapım kapandı?
Cihan Bey geri geldi.
Hayırdır inşallah, bir şey dedi mi?
Yok, bir ışınla yukarı çıktı.
Ne dikiliyorsunuz orada?
Hançer'i yalnız mı bırakmış?
Cihan öyle yaptıysa vardır bir bildiği.
Ben bir gidip bakayım mı?
Sakın ha.
Kızın daha ilk gecesi. Yani koskoca evde tek başına.
Cihan böyle bir şey yaptıysa bir bildiği vardır. Sakın aramaya falan da kalkma. Cihan'ın işine karışmak sana düşmez.
Gel.
Oğlum, giysini pijamanı eksik mi göndermişler? Arasaydın getirirdik. Başka bir şeye ihtiyacın varsa.
Anne, bir şeye ihtiyacım olursa söylerim.
E niye geldin o zaman?
Ben öyle uygun gördüm anne. İyi geceler.
Kesin bir halt etti o kız. Kim bilir ne kusur etti de daha ilk geceden oğlumu kaçırdı densiz. Ama ben ona yapacağımı bilirim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.